Ayağıma geliyor. Benim ayağıma geliyor. Sonra nasıl böyle onun ayağına alıyor.
Adın neydi senin?
Helen.
Helen değil, Prenses Helen.
Prenses Helen.
Senin neydi?
Ata.
Senin adın ne?
Emirhan.
Emirhan, evet. Emirhan bizim yeni videoya dahil olan kuzenimiz.
Battaniyesi bir
Değil mi?
Evet.
Bugün neredeyiz biz?
Nenem
Neden?
O köpeğin ismi ne?
Lucy.
Lucy.
Yeni mi aldınız?
Evet.
Evet.
Kim almış o köpeği?
Dede.
Dede.
Evet. Bakalım şöyle. <laughs>
Yo var benim hem krem bende. Benim krem bende var.
Ne zamandır video çekmiyoruz?
Mesela hastaneye hatırlıyor musun?
Çok oldu.
Evet.
Krem.
Şey çok güzel
Sarmak için çok güzel. Şey bizim o dedi diyetisyen dedi bir sürü battaniyesi var dedi onda kız ya.
O
Etiketi daha üstünde dedi. Bakayım bitirsin bir.
Belli olur. Elbiseleri duruyor zaten.
Fazlaysa bir tane şey vereceğim göndereceğim.
Emir çekil, arkadaşlar da görsün.
Görüyor, görüyor.
Sağlıklı işte.
Kameradan rahatsız oldu bak gözleri.
Lucy.
Dedim geleyim seçim dedim güzel kıyafetlerini dedim. Tertemiz kullanıyorum ki bir sürü kaliteli aldım oğlum.
Ay, ay,
Değil. Ben ilerleyen yaşlarda olmuş.
aa!
0 yaşında. Ben bakayım.
Zaten çok fazla bir şey bir hastane çıkışı alacağım. 3-4 tane takım alacağım.
Oyun oynayalım.
Yeni tabii.
Bakın arkadaş.
Emirhan da ben öyle çok almadım ki. Hiç
Oğlum yapma öyle, yapma, yere indir oğlum, yere.
Yalatma yüzünü, yalatma.
Büyüdü daha kaç tane pijaması olmadı mesela. Allah rahmet eylesin.
Ne diyorsun Helen, anlaşılmıyor.
Oyun oynayalım.
Dedesi
Oyun oynayın işte.
Oynamıyor mu?
Oynayın hadi, oyun oynayın Lucy ile.
Vallahi görüş ve beni
Ben böyle ya.
Lucy ile oyun oynayın. Bak oynuyor Ata.
Beyaz.
Bak Emirhan da oynuyor. Sen de oyna Helen.
Kıza uygun olsun diye ikinci çocuğu düşünüyor musun sen mesela? Birinciyi zor yapıyor. İşte cesaret.
Emir cimrikliyor.
Gümüşüyor mu?
3 ay oldu.
Ay tırnağını elledim ha. Ay tırnağı kötü kokuyor. Kokla. Kokla.
Hadi Helen.
Öbürleri şanslı.
Ya hadi sen de oyna, bırak göstermeyi.
Baba oynamak istemiyorum. Ben oyun oynamam.
Aa. Allah Allah.
Öbürleri şanslı oldular.
Bak oynuyorlar.
Geziyor onlar. Gezdiriyor, gezdiriyor. Bizim Ayşe bakalım.
Emir yapma.
Hiç sağacağını sanmıyorum. Meme emzirmeyen uğraşıyor.
Gelin oyna. Ay karnı ağrıyor galiba.
Almıyordu. Emirhan da 15 gün almadı. 15 gün ben uğraştım ama her
Ata mahvettin köpeği ama. Bir bırak. Bir kendi haline bir bırak.
süt sağmak kolay değil ki. Oturuyorsun 15 dakika boyunca.
Bir bakalım ne yapacak.
Daha zor.
Daha zor sanmıyorum yani onu sağdığını.
Ata da ağlamıştı abla
Dedi hayır sağmayacağım.
Böyle.
Ne oldu? Ne oldu?
İnat etti huysuzluk Ama işte mecbur.
Kızdın mı sen bunlara? Bak kızdın size, görüyor musun? Oynamıyorsun Sıkıyorsun çünkü.
Ama Tuğçe senin var mı?
Böyle oynuyorum
Yok. İşte benim yok.
Kendi haline bıraksan oynar.
Tamam, bildiğin gibi oyna, istediğin gibi oyna, git. Nasıl istiyorsan öyle oyna.
Küvezde alıştırmışlar diye ben ona. Tabii ama sevgi Verme Tuğçe dedi sağ olsun o zaman ne diyorsa çok da ağzına
Emir.
Ama köpeği göremiyoruz.
Gel.
Çekil Ata.
Diyor ben
Gel.
Boynunu kıvırar lan.
küvezde diyorum Tuğçe'ye. Ay diyor gerçekten ayrı küçük bebekleri çok özlemişiz diyor.
Heh, gördük şimdi.
Tut Emir.
İnşallah hayırlısıyla gelir de böyle. Onu da hiç belli olmaz anne.
Baba Emirhan'la çekişimiz ikinci video.
3 kere 3 oldu.
Bir daha çekmiştik.
Bu ikinci olmuş o zaman. Ben bir sanıyordum.
Yavaş ay ay bak eli yüzüne bak işte diyorum ki çocuğum bu tarz oyunlar oynama.
Emirhan'ın ağzına ne olmuş?
Yapma.
Ata biliyor musun?
Bak diz.
Söyle ne olmuş?
650 lira muayene ücreti. Elif abla getirdi.
Annem atma onu. Emir.
Götürdü Elindekini ver bana anneciğim.
Vurmuş ya, düşmüş.
Onu ver bana o
Değil mi?
Oynarken ağzını çarpmış.
Oğlum.
Bak bakalım Emirhan. Evet.
Sıkıldı bunlar, ondan sonra oynatmıyor bak.
1 milyar 300 verdi.
Dudağını patlatmış Emirhan.
Ay ay. Ay.
Kaza olmuş.
Anneciğim o bak hatıra ya ama gel.
Oturur musunuz?
Geçmiş olsun. Değil mi? Bir daha da daha dikkatli olacak Emirhan, değil mi?
Bırak hele boyu.
Çok akıllı.
300 lira kadar. Ne?
Ata da, Emirhan da, Helen de çok akıllı.
O hiç iyi değil böyle. Olmuş ha. Merve'ye ilk çocuğuna Down sendromu demişti o. Biliyorum. Ne?
Evet. Siz artık hareketli değilsiniz, oynamıyorsunuz.
O iyi de
O zaman biz videoyu bitirelim.
Hayır.
Hiç oynamadınız. Oynayın biraz. Bak. Bak Lucy de orada duruyor. Lucy de orada duruyor. Bak arkanda.
Hemen gitti.
Gol!
Bana verdim sonra aradı dedi hani biz
Bak Lucy de orada bak.
Abo!
Bak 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 Emirhan.
yarım gün çalışıyorlar.
Bak Lucy'ye bak.
Geri de arabayla bizi eve getirdiler.
Bundan sonra daha dikkatli olmak lazım değil mi?
Evet.
Gece kalkarken direkt ayağa kalkmamak lazım. Önce ne yapmak lazım?
Acele etme kimseyi çıkar hemen görünmez.
Uyanmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Bak dudağına gel. Bak. Geçmiş olsun.
Görünsün tamam bir şey yapmasın.
İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayalım.
Emir tut topu.
İçin beni alıyor götürüyor. Gereken kocası onu
Görüşürüz. Bay bay Ata.
Hayır.
adam geri arabaya
Tamam, yeter bu kadar.
Hayır.
biniyor, geri de beni eve getiriyor.
Çünkü
Sağ olsun eye.
Helen burada köşeye sıkışmış.
Dedim geri
Onun için bitiriyoruz.
Tabii özel
Hayır.
Tekrar görüşürüz.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Ya Tuğçe niye boşuna böyle 2,5-3 milyardan aşağı değil.
Bay bay yap Helen.
Bye bye.